Merhaba arkadaşlar, bugün Pet Simülatör'de kutu açma videosu. Evet. Aç.
Başlayalım ki. Başlayalım ki.
Şu an videoyu başlatmadan önce
Full spike çıkarttım.
Evet.
İki tane golden yaptım.
Bu ne be? Bundan da çıktı. Onları şey yaptık.
Gold.
Evet. Hepsinden 10 tane vardı. Spike'lar.
Vallahi çantayı göstereyim size.
Evet, bakın.
Şöyle şu dördünü yeni yaptık. Şu dört gold'u. Şunu, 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 şunu yeni yaptık. Full spike çıkıyor ya.
Spike senin kankan ya.
Bu arada sadece ekranda spike görebilirsiniz. Haberiniz olsun.
Bakın yeni Spike çıktı.
Spike geliyor.
Ya bundan geliyor ya da o Spike'dan geliyor ya. Ve Spike deyince aklımıza Brawl Stars'taki Spike geliyor.
Spike'a bir 5, 6, 7. Dur dur. Başlattın.
Hı.
Arkadaşlar herkes bize istek atıp atıp duruyor. Oyunun en iyisi benim. Şuradan görebilirsiniz.
Evet. Göstereyim. Bir de Spike'dan Gold'lar şu an 5 tane. 2 tane daha Gold yaparsa Rainbow yapacak.
İnşallah.
Yapar ya. Spike çok çıkıyor.
Aynen, en çok çıkan şey Spike bana.
Hallere bak düştü ya. Hallere bak. Hı.
Böyle devam.
Spike'lar gene mi 10 tane?
Son bir tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Oo. Bakın.
Son full Spike.
Petleri aç.
Spike, Spike, Spike.
Spike'lara bakın. 1, 2 hem de gold. 3, 4, 5, 6.
6 tane.
Bir tane daha yaparsa artık rainbow olacak.
6 tane Spike. Aynen.
Gerçekten de gökkuşağı mı gösteriyor?
Hı.
Kocaman <laughs> oluyor mu? Çok mu güçlü oluyor?
Evet.
Senin petlerinden de.
Bir saniye. Tek.
8 burada 18 yazıyordu, ona düştü.
Spike, Spike, Spike.
Spike oley.
Evet arkadaşlar. Şu ya aylı para 18'di, şimdi 10 ya.
19 falan da 18 değildi.
Spike, Spike, Spike. Fullendi, değil mi? Şimdi şey yapacak. Gökkuşağı peti yapacak az sonra.
Aynen.
Çok mutlu ya. <laughs> Az önceki haller ve şimdiki haller. <laughs> Evet. Az önce Efe'yi gösterdiğimde karanlık olabilir çünkü hiçbir ışık açık değil ve yağmur yağıyor.
Son iki tane.
Oy.
8, 8, 8, 8. Hadi son iki, son iki, son iki, son iki.
Aslında Efe'nin bir tane daha hesabı vardı ama
Şifresini unuttum. Size.
bir de Berkay Demirtas vardı.
Onda bir aldı.
Hile açmış.
Banlandı sonra.
Hı hı.
Hadi bakalım. Rainbow yapalım.
Oy.
Rainbow yapalım.
Hani nerede?
Herkese selam.
Lan şuna bak. Rengarenk parıldıyor.
Dört çekil.
Ha. İnanamıyorum. Tak onu tak.
Aa, Rainbow.
Lan onlar birbirlerine birleşmiş.
Dur. Rainbow'dan sonra bir tane daha var. Dark Mat. Yuşa 5 tane Rainbow yapacağız.
<laughs>
Yuşa bence ben gideyim biraz para kasayım. Sen videoyu durdur.
Arkadaşlar çok güzel bir altın kutu var burada. Yerde elmas gibi.
Şimdi onu kıracağız.
Çok zor kırılıyor ama.
Aynen. Sen videoyu durdur biz ikisi.
Aynen. Birkaç saat sürebilir ya.
Gel biz biraz
Arkadaşlar bu sandık açılmıyor. Yani videoyu bitiriyoruz.